Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle zıt anlamlı kelimeler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Zıt anlamlı kelimeler. Anlamları birbirinin karşıtı, tersi olan kelimelere zıt veya karşıt anlamlı kelimeler denir. Genç, ihtiyar gibi bakın çocuklar. Bunlar ikisi de birbirinin zıttıdır. Biri genç, biri ihtiyar. Görsellere göre noktalı yerleri örnekteki gibi dolduralım. Eski ayakkabı, yeni ayakkabı. Bakın çocuklar, eski, yeni birbirinin zıttı kelimelerdir. Yani eskinin zıt anlamlısı yeni, yeninin de zıt anlamlısı eskidir. Yanındakine bakalım. Kısa kalem. O zaman buraya ne yazacağız çocuklar? Kısanın zıt anlamlısı uzundur. Uzun kalem yazıyorum. Uzun. Evet bakın, kısanın zıt anlamlısı uzun, uzunun zıt anlamlısı kısadır. Açık kapı, açık kelimesinin zıt anlamlısı nedir? Kapalı çocuklar. Yazıyorum altına. Kapalı kapı. Kalın ip. Kalının zıt anlamlısı nedir? İnce çocuklar. İnce ip. Aşağıdaki kelimeleri zıt anlamlıları ile eşleştirelim. Bakalım şimdi. İyi. İyinin zıt anlamlısı nedir? Bakıyorum alttaki kemiklerin üzerine. Son, arka, kötü, yaz. İyinin zıt anlamlısı yani tam tersi çocuklar kötüdür. Eşleştiriyorum. İyi, kötü. Yanındakine bakalım. Kış. Kışın zıt anlamlısı yani tam tersi nedir? Kelimelere baktığımda bakın yaz, kış, yaz. Bunu da eşleştiriyorum. İlk. İlk kelimesinin zıt anlamlısı ilk, son, arka. Nedir? İlkin tersi yani zıt anlamlısı sondur çocuklar. Bunu da eşleştiriyorum. Ön, zıt anlamlısı arkadır. Bunu da eşleştirdim. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını yazalım. Zengin. Zenginin zıt anlamlısı yani tam tersi çocuklar fakirdir. Güzel, güzelin zıttı yani tam tersi çirkindir. Zıt demek çocuklar tam tersi anlamda olan demek. Aşağı, zıt anlamlısı yukarı. Hızlı, zıt anlamlısı yavaş. Kolay, zıt anlamlısı yani tam tersi zor. Doğru, zıt anlamlısı yanlış.
Sorularımız var. Birinci soru. Sıcak, ılık, soğuk. Üzerinde zıt anlamlı kelimelerin yazılı olduğu balonlar birbiri ile bağlanacaktır. Hangi kelimenin yazılı olduğu balon açıkta kalır? Zıt anlamlıları bağlayacağız. Açıkta kalan da bizim cevabımız olacak. Bakalım. Sıcak zıt anlamlısı var mı? Ilık, soğuk. Evet, bakın sıcak, soğuk. Bunlar zıt anlamlıdır. Birbirine bağlıyorum. Hangisi açıkta kaldı çocuklar? Ilık kelimesi açıkta kaldı. Şıklarda A şıkkında ılık kelimemiz var. A şıkkını işaretliyorum. İkinci soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin zıt anlamlısı yoktur? Evet çocuklar, tüm kelimelerin zıt anlamlısı yoktur. Bakalım şimdi şıklarımıza. A şıkkı yumuşak. Yumuşak kelimesinin zıt anlamlısı var mı? Yani tam tersi yumuşak, zıttı sert. Değil mi çocuklar? Yumuşağın zıttı serttir. Bunu eledik. B şıkkına bakalım. Uzak. Uzak kelimesinin zıt anlamlısı var mı? Uzak. Tam tersi yakın. Bu da var. C şıkkına bakalım. Mavi. Mavi bir renktir çocuklar. Bunun zıt anlamlısı var mı düşünüyorum. Yok. Cevabım C şıkkı diyorum. Sevinmek, sevinmemek. Bakın bunlar zıt anlamlı değil. Bu olumsuzu çocuklar. Sevinmek, sevinmemek. Bunlara zıt anlamlı demiyoruz. Olumsuzu diyoruz. Sevinmek kelimesinin zıt anlamlısı ise üzülmek. Bakın zıt anlamlısı üzülmek. Kelimelerin olumsuzu o kelimenin zıt anlamlısı değildir. Her kelimenin zıt anlamlısı da yoktur. Bunu unutmayın çocuklar. Zıt anlamları doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Ters, düz. Doğru mu? Evet, doğru çocuklar. Yüksek, alçak. Doğru mu? Doğru. Ödül, para. Bunlar zıt anlamlı mı çocuklar? Hayır değil. Ödülün zıt anlamlısı cezadır. Buna Y yazıyorum. Savaş, barış. Zıt anlamlı mı? Evet. Dar, geniş. Zıt anlamlı mı? Evet çocuklar, bu da doğru. Taze, eski. Bunlar zıt anlamlı mı? Hayır değil. Tazenin zıt anlamlısı bayat, eskinin zıt anlamlısı yenidir çocuklar. Bu yüzden buna yanlış diyorum. Cümlelerdeki renkli yazılan kelimelerin zıt anlamlılarının olduğu kutuyu boyayalım. Gece yola çıktık. Gecenin zıt anlamlısı bakıyorum. Akşam, gündüz. Gecenin zıt anlamlısı gündüzdür çocuklar. İşaretledim. Temiz olmalıyız. Temizin zıt anlamlısı pis, hoş. Nedir? Pistir çocuklar. Temizin tam tersi pistir.
Elma çok tatlı. Tatlının zıt anlamlısı ekşi, acı. Tatlının zıt anlamlısı çocuklar acıdır. Okul çok güzel. Çok kelimesinin zıttı az, iyi nedir? Azdır çocuklar. Sorularımız var. Birinci soru büyük demiş. Yukarıdaki kelimenin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Büyüğün zıt anlamlısı çocuklar A fazla, B iri, C küçük nedir? Tabii ki de C şıkkı küçüktür. İkinci soru lık, ka, ran. Yukarıda heceleri karışık ve verilen kelimenin zıt anlamlısı hangisidir? A kapalı, B aydınlık, C yukarı. Önce kelimemizi bulalım. Lık, ka, ran. Bu hecelerden hangi kelimeyi yazabiliriz? Bakıyorum şöyle lık, ka, ran, ranlık, ka, karanlık, karanlık. Kelimemi yazıyorum. Bana bunun zıt anlamlısını sormuş. Şıklara baktığımda çocuklar karanlık kelimesinin zıt anlamlısı yani tam tersi B şıkkı aydınlıktır. B şıkkını işaretliyorum. Günün sorusuna geldik çocuklar. Yukarıdaki kelimelerin zıt anlamlıları ok yönünde yazılıyor. Sonra renkli kutulara gelecek harflerle anlamlı kelime oluşturuluyor. Bu kelimenin zıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisidir? Güzel ve değişik bir soru çocuklar. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Soruyu iyice anlayana kadar okuyun. Cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum. Her zaman söylediğim gibi çalışan başarır diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.